Elendil babasının buyurduğu her şeyi yaptı. Gemileri ülkenin doğu kıyısından denize açıldı. Sadıklar karılarını, çocuklarını, aile yadigarlarını ve birçok eşyayı gemilere yüklemişlerdi. Numenoreanların bilgelik günlerinde yarattıkları sayısız güzel ve güçlü şeyi yanlarına almışlardı. Mücevherler, aletler, kırmızı ve siyahlı yazılmış ilim ruloları. Eldar'ın armağanı olan yedi taş ama güzel Nimlot'un filizi genç ağaç Isildur'un gemisinde korunmaktaydı. Böylece Elendil kendini hazır tuttu ve o günlerin şeytani işlerine karışmadı. Gelmeyen bir işareti bekleyip durdu. Sonra gizlice batı kıyılarına giderek denizi gözledi. Büyük bir keder ve özleyiş içindeydi. Babasını çok seviyordu. Ama uzaktan gördüğü Ar-Pharazôn'un batı limanlarında toplanan donanması için hiçbir şey yapamadı. Daha eski zamanlarda Numenor adasının havası insanoğlunun ihtiyaçlarına ve zevkine uygundu. Rüzgar batıdan estiğinde hava çoğuna geçici ama tatlı, yürek kaldıran, ölümlü kıyılarda adı olmayan ama hiç solmayan çayırlarda açan bir çiçek kokusuyla doluyormuş gibi gelirdi. Ama artık tüm bunlar değişmişti. Gökyüzü karanlıktı. O günlerde yağmur ve dolu fırtınaları vardı. Şiddetli rüzgarlar esiyordu. Büyük Numenorean'ın sık sık gemileri batarak limana dönemiyorlardı. Yıldızın yükselişinden bu yana üzerlerine böylesi bir keder çökmemişti. Gecenin içinde batıdan büyük bir bulut belirdi. Kanatları kuzeyden güneye doğru uzamış bir kartal biçimindeydi. Yavaşça korkunlaşarak gün batımını örttü.
Numenor'un üzerine en korkunç gece kapandı. Kartalların bazıları kanatlarının altında yıldırımlar taşıyordu. Deniz ve bulut arasında gök gürlemeleri yankılandı. Sonra insanların korkusu büyüdü.
İşte Batı'nın efendilerinin kartalları. Batı'nın efendilerinin kartalları geliyor.
Diye haykırdılar. Bazıları bir süreliğine tövbe etti. Ama diğerleri yüreklerini daha da sertleştirdi. Kral Arparozon bu durum karşısında halkına şöyle söylendi.
Batı'nın efendileri bize karşı komplo kurdular. Önce onlar saldırdı. Sonraki saldırı bizim olacak.
Bu sözler kralın kendisi tarafından söylendi ama aslında Sauron tarafından tasarlanmıştı. Yıldırımlar daha da artarak insanları tepelerin üzerinde, tarlalarda ve şehrin sokaklarında katletti. Ateşten bir ok tapınağın kubbesine çarptı ve paramparça oldu. Alevler içinde kaldı. Ama tapınak dayanıklıydı. Sauron onun en tepesine çıkıp yıldırımlara meydan okuyarak dikildi. Hiç zarar görmedi. O andan itibaren insanlar onu tanrı saydı. Söylediği her şeyi yaptılar. Böylece son alamet geldiğinde kimse bunu dikkate almadı. Altlarındaki toprak sarsıldı. Yeraltının gök gürlemesi gibi yükselen sesi denizin kükreyişiyle karıştı. Meneltarma'nın zirvesinden dumanlar yükseldi. Ama daha fazlası Arparozon donanmasını topladığında oldu. Númenórean gemileri ülkenin batısındaki denizin üzerini karartmıştı. 1000 adadan oluşmuş bir takım adaya benziyorlardı. Gemilerinin direkleri dağların üzerindeki ormanlar, yelkenleri yayılmış bulutlar gibiydi. Sancakları altın rengi ve siyahtı. Bütün bunlar Arparozon'un bir sözünü bekliyordu. Sauron tapınağın en iç bölgesine çekildi ve insanlar yakması için ona kurbanlar getirdi. O vakit Batı'nın efendilerinin kartalları gün batımından çıkıp geldiler. Sanki savaşacakmış gibi sıralanmışlardı. Ve sonu görüş uzaklığının ötesinde yok olan bir hat halinde ilerlediler. Yaklaştıkça kanatları daha da açıldı. Gökyüzünü kavradı. Arkalarında kalan batı kıpkırmızı kesildi ve kartallar yüce bir öfkenin aleviyle yanıyorlarmış gibi parıldadılar. Öyle ki tüm Numenor için için yanan bir ateş gibi aydınlandı. İnsanlar yoldaşlarının yüzlerine baktılar ve onlara öfkeden kızarmışlar gibi göründü.
Sonrasında Ar-Pharazôn yüreğini daha da sertleştirdi ve kudretli gemisi Deniz Kalesi'ne, Alcarandos'a çıktı. Geminin birçok küreği, birçok direği vardı. Altın rengi ve siyahtı. Üzerine Ar-Pharazôn'un tahtı yerleştirilmişti. Ardından zırhını kuşanıp tacını taktı. Sancağa yükseldi ve çapaların çekilmesi işaretini verdi. İşte o anda Numenor boruları gök gürleyişi gibi kükredi. Böylece Númenórean donanması Batı'nın tehdidine karşı yola çıktı. Çok az rüzgar vardı ama birçok küreği çekecek güçlü kölelere sahiptiler. Güneş battı ve etrafı büyük bir sessizlik kapladı. Karanlık ülkenin üzerine çöktü. Dünya ne olacağını beklerken deniz çok sakindi. Gemiler yavaş yavaş limanlardan gözleyenlerin görüşünden çıktılar. Işıkları sönükleşti ve gece onları yuttu. Sabah hepsi gitmişti. Doğudan yükselen bir rüzgar onları yavaşça uzaklaştırmıştı. Valar yasağını çiğnediler. Ölümsüzlerle savaşmak, dünyanın sınırları içindeki sonsuz yaşamı onlardan geri almak için yasaklanmış denizlere yelken açtılar. Ar-Pharazôn'un donanması engin denizlerden gelip Avaloni'yi ve Eressa adasını tamamen kuşattı. Batan günün ışığı Númenóreanların bulutuyla kesildiğinde Eldar ağlıyordu. Ar-Pharazôn sonunda Aman'a, Kutlu Diyar'a, Valinor sahillerine ulaşmıştı. Hala her şey sessizdi ve yazgı ipin ucundaydı. Ar-Pharazôn kararsızlığa kapıldı. Neredeyse geri dönecekti. Sessiz sahillere baktığında ışıldayan Tanukutiel'i gördüğünde yüreğine bir korku düşmüştü. Kardan daha beyaz, ölümden daha soğuk, sessiz, değişmez ve İlúvatar'ın ışığının gölgesi kadar korkunçtu. Ama artık kibir onun sahibi olmuştu. Ve sonunda gemisini terk ederek kimsenin uğruna savaşmaması için bu diyarın kendine ait olduğunu iddia edercesine kıyıda uzun adımlarla yürüdü. Númenórean ordusu Eldar'ın tamamen terk ettiği Tuna civarına kamp kurdu.
Dağın zirvesindeki Manwë İlúvatar'a seslendi. Çünkü o zamanlar Valar Arda'daki yönetimlerini terk etmişlerdi. İlúvatar kudretini gösterip dünyanın biçimini değiştirdi. Numenor'la ölümsüz topraklar arasında büyük bir uçurum açıldı ve sular içine doğru aktı. Devasa çağlayanların gürültüsü ve dumanları gökyüzüne yükseldi. Dünya sarsıldı. Bütün Númenórean gemileri dipsiz derinliklere gömüldü. Boğuldular ve sonsuza dek yutuldular. Aman topraklarına ayak basan Ar-Pharazôn ve ölümlü savaşçılar yıkılan tepelerin altına gömüldüler. Denir ki son savaşa ve hüküm gününe dek unutulmuş mağaralarda hapis kalacaklardı. Aman toprakları ve Eldar'ın Eressa'sı sonsuza dek insanoğlunun ulaşabileceğinin ötesine çekildi. Ve Andor, armağan edilen topraklar, kralların Numenor'u, Eärendil'in yıldızının Elena'sı tamamen yok oldu. Büyük yarığın doğusuna yakın olduğu için temelleri çöktü, yıkıldı ve karanlığın içinde yitip gitti. Bir daha hiç var olmadı. Artık yeryüzü üzerinde kötülüğün olmadığı bir zamanın anılarını koruyan tek bir yer kalmamıştı. İlúvatar, Orta Dünya'nın batısındaki büyük denizleri ve doğusundaki boş toprakları düşündü. Yeni topraklar ve yeni denizler yaratıldı. Dünya küçüldü. Çünkü Valinor ve Eressea ondan alınıp saklı şeyler diyarına getirilmişti. İnsanoğlunun beklemediği bu yazgı, gemilerin ayrılışının 39. gününde gerçekleşti. Meneltarma'dan birden ateş püskürdü. Ardından güçlü bir rüzgar. Toprak karıştı, gökyüzü fırıl fırıl döndü. Tepeler kaydı ve Numenor denize gömüldü. Tüm çocukları, kadınları, bakireleri, kibirli hanımlarıyla tüm bahçeleri, konakları, kuleleri, mezarları ve zenginlikleriyle mücevherleri, dokumaları, boyanmış ve oyulmuş şeyleri, kahkahaları, sevinçleri ve müzikleriyle, bilgileri ve ilimleriyle sonsuza dek yok oldular. Tüm bunların sonunda yeşil, soğuk ve köpüklerle süslenmiş bir dalga yükselip toprakları aşarak gümüşten, fil dişinden ya da incilerden daha zarif olan Kraliçe Tar-Míriel'i koynuna aldı. Meneltarma'nın dik yollarını tırmanmaya çalışarak kutsal yere ulaşmak için çok geç kalmıştı. Sular onu yutarken çığlığı rüzgarın kükreyişinin içinde yitip gitti.
Ama belki de Amandil gerçekte Valinor'a ulaşmıştı ve Manwë duacısına kulak verdi. Valar'ın inayeti sayesinde Elendil, oğulları ve onların halkı o günün yıkımından esirgendiler. Çünkü Elendil, kralın savaşa katılması için bulunduğu çağrıları reddederek Romenna'da kalmıştı. Sauron'un askerlerinin kendini yakalayıp tapınağın ateşlerine sürüklemesinden kaçınmak için gemisiyle açılarak kıyılardan uzakta zamanı bekliyordu. Orada denizin sonsuz boşluğa doğru akışının güçlü çekiminden aradaki topraklar tarafından korundu. Ardından ilk şiddetli fırtınayı atlattı. Ama silip süpüren dalga ülkenin üzerinden açtığında, Numenor sarsılıp yıkıldığında o da sulara gömülecekti. Ve yok olup gitmenin acısı ona hafifmiş gibi göründü. Hiçbir ölüm acısı o günün kayıplarından ve ıstırabından daha keskin olamazdı. Ama ulu bir rüzgar onu aldı. İnsanoğlunun bildiği tüm rüzgarlardan daha vahşiydi. Batıdan kükreyerek geliyordu ve gemilerini uzaklara sürükledi. Yelkenlerini parçaladı, direklerini yıktı. Mutsuz insanları sudaki samanlar gibi avladı. Orada 9 gemiydiler. 4'ü Elendil'in, 3'ü Isildur'un ve ikisi Anarion'un. Kıyametin alacakaranlığının kapkara fırtınasının önünden dünyanın karanlığına doğru kaçtılar. Derin sular altlarında kabaran bir öfkeyle yükseldi. Zirveleri karlı dağlar gibi hareket eden dalgalar onları bulutların yıkıntılarının arasından taşıdılar ve günler sonra Orta Dünya'nın kıyılarına fırlattılar. O zamanlar tüm kıyılar ve Batı dünyası yönündeki deniz bölgeleri büyük bir değişim geçirerek yıkıldı. Çünkü denizler toprağı istila etmiş, sahiller yok olmuştu. Kadim adalar gömüldü ve yeni adalar yükseldi. Tepeler çöktü, nehirler tuhaf yollara dönüştü. Elendil ve oğulları zaman içinde Orta Dünya'da krallıklar kurdular. İlimleri ve zanaatları Sauron'un Numenor'a gelişinden öncesinin bir yansıması olduğu halde dünyadaki yabani insanların gözünde çok büyüktü. Sonraki çağlarda Elendil'in varislerinin ilimlerdeki başarıları ve Sauron'la hala bitmeyen çekişmeleriyle ilgili çok şey konuşuldu. Sauron, Valar'ın gazabından, Eru'nun denizin ve toprağın üzerine yaydığı hükümden çok korktu. Bu onun beklediğinden çok büyüktü. O sadece Númenóreanların ölmesini ve kibirli krallarının yenilgisini umuyordu.
Sauron tapınağın ortasındaki kara koltuğunda otururken Ar-Pharazôn'un borularının savaş için çaldığını duyduğunda gülmüştü. Fırtınanın gök gürlemelerini duyduğunda yeniden güldü. Edain'den sonsuza dek kurtulduğunu, artık dünyada neler yapabileceğini düşünerek üçüncü kez güldü. Neşesinin tam ortasındayken koltuğu ve tapınağı dipsiz derinliğe gömüldü. Ama Sauron içinde büyük bir kötülüğü geliştirdiği ve bir daha asla insanoğlunun gözüne hoş görünmeyeceği bu biçime bürünmüş olsa da ölümlü bir beden değildi. Ruhu derinliklerden yükseldi. Bir gölge, kara bir rüzgar olarak denizin üzerinden geçerek orta dünyaya, Mordor'a, evine döndü. Barad-dûr'da yüce yüzüğünü yeniden taktı. Yeni bir kılığa bürünene kadar bir kötülük ve nefret görüntüsünü görünür yapana dek karanlık ve suskun bir şekilde orada oturdu. Korkunç Sauron'un gözüne çok az kişi dayanabilecekti. Ancak burada tümü anlatılmış olan öykü, Numenor'un sulara gömülüşü hikayesine alınmamıştır. Hatta o diyarın adı bile yok olup gitmişti. Ve insanoğlu bundan sonra ne Elenna, ne geri alınan Armağan Andor, ne de dünyanın sınırlarındaki Numenor'a hakkında konuşmadı. Ama denizin kıyılarındaki sürgünler, gönüllerindeki arzuyla yüzlerini batıya çevirdiklerinde dalgalara gömülen Marnu Falmar hakkında konuştular. Eldar'ın dilinde Atalante denilen Akallebet yıkılış hakkında. Sürgünler arasında birçok insan, gökyüzü sütunu Meneltarma'nın zirvesinin sonsuza dek suların içine gömülmediğine, engin suların içinde kaybolmuş küçük bir ada gibi yeniden dalgaların üzerine yükseldiğine inanıyorlardı. Çünkü orası kutsanmış bir yerdi. Sauron döneminde bile kirletilememişti. Ve Eärendil'in soyundan gelen bazıları daha sonra onu arayıp duracaklardı. Çünkü eskinin keskin bakışlı insanlarının Meneltarma'dan baktıkları zaman ölümsüz toprakların parıltısını görebildikleri ilim efendiler arasında konuşulurdu. Yıkımın ardından bile dünyanın değiştiğini bildikleri halde Dúnedain'in kalpleri hala batıya dönüktü ve şöyle demekteydiler. Avallónë yeryüzünden yok oldu. Aman diyarı uzaklaştırıldı ve şu anki karanlığın dünyasında onlar bulunamaz. Ama bir zamanlar vardılar. Bu yüzden gerçek varlık ve dünyanın tasarlandığı ilk tam biçimi içinde hala varlar.
Dúnedain ve hatta ölümlü insanoğlu bile çok kutlu olsalar da bedenlerinin yaşamlarından çok diğer zamanlara baktılar. Ve sürgünlerinin gölgesinden kaçarak ölmeyen ışığı bir şekilde görmeyi arzuladılar. Çünkü ölüm düşüncesinin kederi onları denizin derinliklerine dek izliyordu. Böylece aralarındaki büyük denizciler Meneltarma adasını bulmak umuduyla boş denizleri hala arayıp duruyorlardı ve bazı şeylerin izlerini gördüler ama onu bulamadılar. Uzaklara yelken açanlar sadece yeni diyarlara varabildiler ve onların da ölüme mahkum edilmiş eski topraklara benzediğini gördüler. En uzaklara yelken açanlarsa dünyanın etrafında bir tur attılar, sonunda yorgun bir şekilde başladıkları yere geri döndüler ve şöyle dediler: artık tüm yollar dönmekte. Böylece daha sonraki günlerde gemi yolculuklarının ilmin ve yıldız biliminin gösterdiklerine bakarak insanoğlu kralları dünyanın gerçekte yuvarlak olduğunu öğrenmişlerdi. Ama hala Eldar'ın eğer yapabilirse ayrılıp Kadim Batı'ya ve Avalonia'ya gitme izinleri vardı. Bu yüzden insanoğlunun ilim efendileri der ki, bir doğru yol hala var olmalı ve izinleri olanlar onu bulabilmeli. Onların öğretilerine göre yeni dünya zayıflarken eski yol ve batının anısının patikası solunabilir ve uçulabilir havanın artık dünya büküldüğüne göre onlar da bükülmüştü, içinden geçen görünmez, görkemli bir köprü olarak uzayıp gidecek ve hiçbir bedenin yardımsız aşamayacağı İlmen'i kat ederek yalnız ada Tol Erassa'ya ve belki de daha da öteye Valar'ın hala oturup dünyanın hikayesinin gelişimini izlediği Valinor'a dek uzanacaktı. Denizin kıyılarında yaşayanlar arasında yazgıları ya da Valar'ın yardım ve desteğiyle doğru yola girerek dünyanın yüzünü altlarında batarken gören ve böylece Avalonia'nın ışıklı rıhtımlarına ya da daha doğrusu Aman'ın sınırındaki son kumsallara ulaşan, ölmeden önce korkutucu ve güzel beyaz dağa doğru bakan ümitsiz denizciler ve insanlarla ilgili masallar, söylentiler duyulmaya başladı.